Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, büyük bir umutlarla başlayan Fox'un yaz dizileri arasında yer alacak olan Kısmet dizisi bir erken final ile ekranlara veda ediyor arkadaşlar. Kısmet dizisinin reytinglerinin bir türlü istenilen seviyelere ulaşamaması dizinin erken final yapmasının neden oldu. Normalde 3-5 bölüm daha çekilmesi gerekiyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz dizisi olarak ekranlara geldi. Eğer tutsaydı devam edecekti ama başrollerinde Cem Gelinoğlu gibi komedi dalında ustalaşmış bir isim olmasına rağmen dizimiz istenilen ilgiyi göremedi açıkçası arkadaşlar. Yayınlanacak olan bu cumaki bölümüyle Kısmet dizisi maalesef ekranlara veda ediyor. Arkadaşlar peki kimler Kısmet dizisinin erken final yapmasına üzüldü? Keşke böyle bir dizi devam etmeliydi diyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Maalesef ki dediğim gibi Kısmet dizisi final kararı aldı. Ondan dönüş yok artık arkadaşlar. Normalde Eylül'ün son haftasına kadar devam etmesi gerekiyordu. Ama büyük bir ihtimalle maliyetler kurtarmadığı için sete son verecek. Dizimize ait en de güncel detaylar geldikçe sizlerle buradan paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Sizler de bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.